Merhaba. on bir Ocak iki bin yirmi dört. Güzel bir kış günü. Biraz daha soğuk olabilir. Çünkü ağaçların belindeki canlılar ölmezse ilkbaharda daha çok zehir ister. Daha çok, e, zehir doğaya, çevreye ve meyveye daha büyük hastalık demektir. Onun için bu negatif buz, kırağı ağaçların kabuklarının altındaki yumurtaları ve, e, canlıları öldürdüğü için meyve ağaçları da baharda verimli olurlar. Hastalığa dayanıklı olurlar. Bu Demirtaş Ceyhun, Tanrıgillerden biri. iki yüz elli kuruş. on beş Mart bin dokuz yüz yetmiş altıda almışım bunu ben asansörde. Sevdiğim bir, e, yazar. Şöyle de gösterebilirim. Bu huzurlu kitaplar. Okuduğumuz zaman içimize ferahlık veren kitaplar. Faik Bulut, İslam Komüncüleri, İslam'da Özgürlük Arayışı iki. Şimdi kitabın arkası gördüğünüz gibi rutubetten, nemden, oradan oraya, gurbetten bu tarafa, bu taraftan gurbete derken arkası, ee, çürümüş. Ama şuradan başlayayım yani. dört yüz bini bulan isyancıyı ardından sürüklemiştir. Çünkü yukarısı gitmiş. Irak, Suriye, Horasan, İran, Yemen, Mısır ve Fas'ta yaşama şansı bulmuş. Aleviliğin önünü açmıştır. Bedrettin Hareketi'nden yüzyıllarca önce her şey ortak, yarın dudağı bile demiş. Herkesten gücüne göre, herkese ihtiyacına göre kuralını hayata geçirmiştir. Karmati Hareketi'nin damgasını taşıyan bu gizli tarihte dönemin gizemli ve efsanevi akımı İhvan ül Safa'ya ilişkin yepyeni veriler bulmak mümkün. Anlayışları, dünya görüşleri, örgütlenme tarzlarıyla günümüz devrimci halk hareketine, hareketlerine ışık tutan Karmati tarihi ilgi ve merakla okuyacaksınız. Evet. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane sıfır var. Başı altı. Evet, altıdan sonra da altı tane sıfır var. Yani ülkemiz nasıl yönetildiğini bunu bakabiliriz. yirmi bir Ekim iki bin on bir İzmir.
Bunun aslında şuradan ufacık bir yerden giriş yapmak isterim yani. Özgeçmiş. bin dokuz yüz elli Kars doğumlu. İlkokulu Oluklu köyünde, ortaokulu Kağızman ilçesinde bitirdi. Kars Alparslan Lisesi ve Rize Öğretmen Okulu mezunu, yüksek öğrenimini Ankara Gazi Eğitim Enstitüsü Resim İş bölümünde tamamladı. Evet, şöyle. Şimdi içindekiler. Birinci bölüm. Giriş. Basit bir köylünün ateşlediği devrim yangını. Fikirsel mücadeleden kaçanların karalama kampanyası. Karmatileri ortaya çıkaran koşullar. İslam toplumundaki sınıfsal kutuplaşmalar. Abbasiler, despotik Doğu Devleti, Batınilik akımının tarihsel kökenleri, İslam'daki batıni düşüncesinin arka planı. Sünnilik iflas ediyor. İsmaililik ortaya çıkıyor. Abbasi dönemindeki toplumsal hareketlilik, kasaba ve köylerin örgütlenişi, baldırı çıplaklar hareketi. Toz tabii şeyden. <clears throat> Affedersiniz. Ayyarun ve Şutlar. Şeriata karşı alternatif İsmaillik. Ilımlı Şiilik yerine radikal İsmaillik. Yepyeni bir dünya nizamı. İsmaili felsefenin ana hatları. İhvan-ül Safa Risaleleri. Fazilet Toplumu Manifestosu. Arınmış Kardeşler ve Vefa Dostları. Şeriatı iptal eden risaleler. İhvan-ı Safa'nın gizemli dünyası. Şifreli mesajlar ve simgesel dil. Sınıfsal ve toplumsal değişimde burçların rolü. Nevruz Bayramı devrim için iyi bir gün. Peygamber, filozof, filozof da peygamberdir. Şiiler ağıtçı ve hikayecidir. Yediler, on ikiler ve kırklar. Körpe beyinlerin örgütlenmesi. Propaganda ve değişim aileden başlar. Yemekteki tuz gibi halkla kaynaş. Takım yıldızı örgütlenmesi ve ketumiyet. Fazilet toplumu projesi. İslam komüncüleri, Katmatiler. Katmatilerin ortaya çıkışı. Ebu Şakir denen büyücü. Meçhul yolcunun sırrı. Karmati adının kökeni. Hareketin A takımı. Hamdan'ın cennet lokması. Karmatilerin lider kadrosu. Devrim Ocağı, Darül Hicra. Özgün ve etkin propaganda dili. Beslenme meclisleri. Her dine ayrı propaganda. Gizli teşkilat. Askeri taktikler, vur kaç ve şaşırt. Karmatiler Komünel Manifesto. Sen ki kötü ve murdarların komutanı Abbasoğlu'sun. Baldır Çıplaklar Hareketi. İlk İslam, ilk Arap İslam sendikacılığı. Komünel toplum. Herkese ihtiyacına göre. İlk laik ve demokratik cumhuriyet. İlahiyatçı doktrinler. Komüncüler ayrışması. Çocuklara Isparta eğitimi. Yarın dudağı da ortak ama Dini kulları şeriatı ortadan kaldır. Kabe'de Allah'la tartışma ve rüya bitiyor. Dipnotlar, yaranılan kaynaklar. Evet. Bu kitabı bu toplum okusa sorunların yüzde yüzü bile çözülmüş olabilir. Bu benim Alphonse Daudet, Değirmenimden Mektuplar. Bunu yıllarca okudum ben. İlk elime geçtiğinden sonra hem birkaç tane daha parçalardan aldım. Bazı yaz, yayın evlerinden. Rabia Ergüven. Ve bu benim çok etkilendiğim bir kitaptır. Burada tavşanları anlatır, değirmeni anlatır. Pamperigoste havalisi noteri Üstad Honorat Grapazi huzurunda Vivetti Cornille kocası Cigali Eres mahalde oturan ve buranın bekçisi Sieur Gaspard Mitifio. Paris'te oturan Ozan Sieur Alphonse Daudet. Bor, ipotek ve imtiyazdan biri olmak, hukuk ve hak teminatını ihtiva etmek şartıyla. Rhone Nehri Vadisi'nde, Provence eyaletinde göbeğinde çam ve meşe ağaçlarıyla bezenmiş bir yamaçta kain etrafındaki yabani asma, meşe, yosun ve yelkenlilerin ucuna kadar tırmanan vahşi yeşilliklerden anlaşıldığı veçile yirmi seneden fazla bir süreden beri metruk ve işe gayri salih durumdaki bir yel değirmenini sattı. Burada yabani e, asma diyor. Teknemle çalışırken çalıların içerisinde öyle bir asma görmüştüm. Yabani asma şu kadardı e, genişliği. Aynı yıl e, Rum kesiminde, Kıbrıs'ta Rum kesiminde bir asmanın tescili yapmıştı. O asma zannediyorum o asmadan daha kalındı biri. Onu bir ara gidip bulup e, incelemek isterim. Ve e, iki e, asmanın bel kalınlığını öyle yarıştırıp hangisi birinci olduğunu bilmek isterim yani. Hem de bir basın toplantısı düzenleyebilirim asmanın olduğu yerde. Tabii biraz havalar ısınsın yani. Fazıl Hüsnü Dağlarca, Çanakkale Destanı. beş lira. Fazıl Hüsnü Dağlarca'yla tanışma fırsatım oldu. Atatürk Lisesi'ne gelmişti. Bu on beş Mart bin dokuz yüz yetmiş altı. Bunu asansörde almışım. Fazıl Hüsnü Dağlarca'nın öbür betikleri, kelimenin güzelliğine bak, betikleri. İnsana bir değer verme var yani. Havaya çizilen Dünya, bin dokuz yüz otuz beş bin dokuz yüz altmış. Çocuk ve Allah, Daha, Çakır'ın Destanı, Taş Devri, Üç Şehitler Destanı, Toprak Ana, Aç Yazı, İstiklal Savaşı Samsun'dan Ankara'ya, İstiklal Savaşı İnönüler, Sivaslı Karınca, İstanbul Fetih Destanı, Anıtkabir, Asu, Batı Acısı, Delice Böcek, Gezi, Mevlana'da Olmak, Ho'lar, Özgürlük Alanı, Cezayir Türküsü, Arapça, Fransızca, İngilizce çevirileriyle Ay, Lam, Karşı Duvar, E, Duvar Dergisi, Türk Olmak, Yedi Mehmetler, Coins de Poems, Tahsin Saraç'ın çevirisi. Evet. Bu İnönü üzerine e, araştırma yapmak lazım. Orada yenilmiş bir Türk ordusu var. İddiaya göre e, olmamış bir savaş var. İddiaya göre İnönü savaşları üzerine e, bir belgeler e, edinmek isterim yani. Aklınızda bulunsun. Nedir bu İnönü dönemi? Bunlara bakmakta büyük fayda var yani. Bu Nazım Hikmet, Bulgaristan. Şu kapağı. Zarflı bir şey bu kapak. Fareler tabii üstünü yemiş. Derleyen ve Türkçe'ye çeviren Fahri Erdinç. Toza bak maşallah. Toza bak. Şu an beni hasta ediyor. Ciğerlerime gidiyor bu. Büyük Türk şairi, ünlü barış, demokrasi ve sosyalizm savaşçısı, Dünya Barış Konseyi Bürosu üyesi olan ve Uluslararası Barış Armağanı nişanına layık görülen Nazım Hikmet, Bulgaristan'a karşı sürekli ve sağlam bir ilgi göstermiş. Bulgaristan halkını bütün kalbiyle sayıp sevmiş. Onun kültürüne ve tarihine büyük bir değer vermiştir. Nazım Hikmet'in Bulgaristan'la ilgili bir tutumu onun sosyalist enternasyonalizminden, Marksist, Leninist dünya görüşünden, sosyalist inanışlarından ileri gelir. O öz yurdunu, halkını, onun ilerici kültürünü ve demokratik geleneklerini bütün kalbiyle seven büyük bir yurtseverdir. Arkada çok düzgün, yani bir tarafını fareler yemiş ama yine kitap ayakta yani. Benim gibi mücadele ediyor yani. Eskici Baba. Evet. Eskici Baba. Kemalettin Tuğcu. Bunlar, bundan çok severim. Küçük evin önündeki meydanda Çeşme sokağında oynayan çocuklar onun sesini köşe başından duyunca oyunlarını bırakarak çil yavrusu gibi dağılıp evlerine kaçarlar. Bu iri yapılı, çok yaşlı, beyaz sakallı ve temiz yüzlü bir adamcağızdır. Çocuklarıyla başa çıkamayan, onlara söz geçiremeyen anneler pencereden bu adamı göstererek "Usandım artık, seni ona vereceğim, çuvalına koyup götürsün" derler. Şimdi bir e, uzun yol var İkiçeşme'de. Bir ucu Damlacı'ya çıkıyor. Bir ucu İsmet İnönü'nün evinden Medine yokuşundan aşağıya doğru iniyor. Ortadan Kemeraltı'na, ikinci beylere doğru. Orada bir e, fazla insanların bilmediği bir hamam vardır. Caminin yanında. O sokakta en çok e, benim çocukluğumda roman satılırdı. Roman. Daha önce söylemişimdir. Orada çok gördüm. Romancı böyle koluna şu şekilde koyardı romanları. Şöyle.
Şöyle. Şuraya kadar. Romancı! Romancı! Romancı geldi, romancı! Bağırırdı. Kadınlar tin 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 hemen iki katlı ya da tek katlı evler orada. Hemen inerlerdi parayla. O kirayı falan veren türünden değil. Parayla hemen verirdim parasını. Tink, bir tane roman alırdım. İzmir'in kadınları roman okurdu. Damlacık'taki kadınlar da e, dantelden böyle perde yaparlardı. Tam pencereler şöyle küçük küçük pencere. Yarısı bembeyaz perde. Onlar da orada radyonun içinde, radyonun eşliğinde e, evlerin içinde şarkı söylerlerdi. O kadın hiç görmezsin. Hep böyle beyaz e, tülü görürsün. Tülden böyle ne diyorlar ona? İşte marka vermeyeyim şimdi. Ondan işte. Anladın sen. Şimdi şeye kaçmasın reklama. Geçen gün gördüm o yumakları da alacağım bir tane. Hatıra olsun diye. Onların üstüne konuşmak isterim. Demokratik Sol Bildirge. Halk için, halkla beraber devrim. Demokratik Sol Dernekler Federasyonu. Sayı altı, Mart bin dokuz yüz yetmiş sekiz, fiyatı beş lira. Bir tek başak bile dargın kalmayacaktır. Bir tek zeytin dalı bile yalnız, sıkıysa yağmasın yağmur, sıkıysa uykudan uyanmasın da bu yürek ne güzel vurur. Ahmet Arif. Evet, parçalanmış. Ee, işte bu dünyada bir şeye hala temsilci olabilen cesaretli bir dergi yani. Sahibi Erhan Taneri, sorumlu yazı işleri müdürü Reşat Özdemir. Ankara. Erich Fromm, Yur-, Yurdanur Şalman, Sevme Sanatı kitap. Bir tane kitap. Bakalım içinde neler var. Yani şöyle bir de içeriye girelim. Evet, başyazı. De, e, düşündük. Mart bin dokuz yüz yetmiş yedide başlayan çalışmalarımız on aylık ürünü yirmi beş Aralık günü D S D F'nin kuruluşu ve somutlaştı. D S D F'nin kuruluşu ile birlikte Cumhuriyet Halk Partisi içinde gençlik örgütlenmesi tartışmaları da hızlandı. Ama yeni boyutlara henüz ula-, ulaşmadı. D S D F'nin kurucuları olarak bizler özellikle öğrenci gençlik kesiminde Cumhuriyet Halk Partisi'nin gençlik kolları aracılığıyla örgütlenmeyişinin acı sonuçları, yani gençlik tabanının ya faşizme ya da C H P dışı sola kayışını yaşadık. Başta Genel Başkanımız Sayın Bülent Ecevit olmak üzere C H P içinde herkes yıllardır gençlik örgütlenmesinin yapılmayışını eleştirdiler. Gözlemlediklerimiz. Devrimci Maden İş kurulurken. İ F Ö D seçimleri. Evet. Şöyle. Etiyopya, Somali ve Afrika'daki çekişme.
Demokratik Sol Gençlik, Demokratik Sol Dernekler Federasyonu Başkanlar Kurulu ikinci toplantısı yapıldı. Burada isimlerden tanıdıklarım vardır da. Şimdi Orhan Selen. Evet. Bu zaten antika bir dergi. Bunu böyle bir şey yaparken. Bu Şili yorumu. Evet, Allende filan. Evet. Marksist, Marksist e, bir düşüncenin dünya üzerinde oyla ilk defa iktidara geldiği Allende'de, Allende, Şili'de ve arkadan da tabii biliyorsunuz Pinochet'ler, faşist bir askeri diktatörlük. Onun da sonunda da İngiltere'de onu tutukladılar yani. Brecht'in tiyatro anlayışı. Epik tiyatro. Sakıncalı Piyade şurada ve Bertolt Brecht. Onu ezbere bilirdim Bertolt Brecht'in şarkı şeylerini, eserlerini, şiirlerini. Ama artık yani bir sakin bir zamanda ben de ezberleyeyim tekrar. Gandhi, hümanist ve sosyalist Nirmal Kumar Rose. Bunlar mücevher gibi insanlar. Dünya insanlık tarihinin e, örnek, önder insanlar. Gandhi. Ben çok severim Gandhi'yi. Evet. Şimdi e, buradan böyle bu kitaplarda bunları da fazla hırpalamak da istemiyorum yani. Yani parçalanıyor, elimde kalıyor yani. Ama şöyle güzel bir e, yerden giriş yapmak isterim. üç Haziran bin dokuz yüz elli yedi Varna. Kurort Varna'da. Balkan turiste balkondan bakıyorum. Yol, ağaçlar, ağaçlardan sonra kum. Ötesi gökle deniz olacak. Yok. Ne gök ne deniz. Kumun ötesi yalın ışık. Issız bucaksız. Havada bir de gül kokusu var. Yanıyor insanın genzi. Gülleri görmüyorum ama belli kokularından. Hepsi koskocaman, hepsi kıpkırmızı. Lehli turistler plaja iniyor. Sarışın, pembe, çıplak. Tepemde bir kırlangıç dönüyor. Kanatları kara, göğsü ak. Arıya benzer yeri yok ama yine de benziyor arıya. Bir kaybolup bir görünüyor. İniyor, çıkırdıyor, çıkıyor cıvıldayarak. Kendi cıvıltısıyla sarhoş. Mavi çanakta cacık, peynirli pide getirdiler. İstanbul'dayım sanki. Peynirli pide getirdiler. Susamlı, sıcak sıcak, yumuşacık. Varna'da bu yaz günü çok hasta, çok muhacir şair için bile bütün büyük laflardan uzak bir bahtiyarlık yaşamak. Altınkum plajına bakış. üç Haziran bin dokuz yüz elli yedi. Varna. Evet, hasreti yurt dışındakiler bilir. İçeridekiler üzerine konuşabilir. Ama yaşayanlar yurt dışını, acıları onlar bilir acıları. Yürekten. Saygılar, sevgiler, hürmetler, iyi günler, güzellikler içinde kalın. Huzurlu olun, mutlu olun. Teşekkür ederim.